Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun kıymetli izleyenler. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla bir dersimize yine başlamış oluyoruz. Kıymetli izleyenler, yavaş yavaş Kur'an'a geçmeye doğru ilerliyoruz. Bizler de bundan böyle Elem Tere'den başlayarak, Fil suresinden başlayarak aşağıya doğru her dersimizde bir sure okuyup mealini verelim. Sureleri de yavaş yavaş okuyarak sizlerin de bu surelerden istifade etmenize vesile olacağız. İnşallah dikkat ederseniz, güzelce dinlerseniz surelerinizi daha da güzel okumuş olacaksınız. Bugün Fil suresiyle başlayalım. Okuyalım yavaş yavaş bir şekilde. Sizler de bu şekilde okumaya çalışın. Sonrasında da dersimize geçelim inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim bihicaratin min siccil fecealehum ke'asfin me'kul. Sadakallahul azim. Evet kıymetli izleyenler, Fil suresi Mekke döneminde inmiştir. 5 ayettir. Sure, fillerle donanmış ordusuyla Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe'nin helak edilişinden bahsettiği için bu adı almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine balçıktan pişirilmiş taşlar atan sürü sürü kuşlar gönderdi. Nihayet onları yenilmiş ekin yaprakları haline getirdi. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet kıymetli izleyenler, bundan böyle her dersimizde bir kısa sure Elem Tere ile başladık. Fil suresiyle başladık. Bir kısa sureyi de sizlere sunmuş olacağız. Yavaş bir şekilde sizler de bundan istifade etmeye çalışırsınız. Akabinde de hemen dersimize başlamış olacağız. Evet, bugünkü dersimiz kıymetli izleyenler zamir.
H yani zamir olan H. Kendinden önceki harf harekeli ise uzatılarak, cezimli ve hareketsiz ise uzatılmadan okunur. Evet, çok iyi dinleyelim kıymetli izleyenler. Derslerimizi de tekrar tekrar, videolarımızı tekrar tekrar izleyelim ki iyice pekişmiş olsun. Evet, kendinden önceki harf harekeli ise uzatılarak, cezimli ve hareketsiz ise uzatılmadan okunur. Kıymetli izleyenler, dördüncü satıra kadar birinci kısımla ilgili örnekler, beşinci satırdan itibaren de 5, 6, 7'de de ikinci kısımla ilgili örnekler verilmiştir. Bakın dedik ki kendinden önceki harf harekeli ise uzatılarak. Bakın hü, kendisinden önceki harf L. Harekeli mi? Harekeli. Ne yapacağız? O zaman hü'yü uzatacağız. L, hü. Bakın normalde bir uzatma işareti yok. Ama kural gereği uzatacağız değil mi? Hü harekeli. Kendisinden önceki harekeli. Ne oldu? L, hü, L, hü, L, hü, L, hü, M, lü, hü. Bakın hü'den önceki harf harekeli. Rabbühü, vahdehü. Bakın harekeli. Bakın harekeli. Cezimli veya hareketsiz değil. Vahdehu, bihi, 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 mislihi, mislihi, mislihi. Görüyorsunuz hi'den önce harekeli. Mithakihi. Bakın mi'den sonra ye gelmiş, mi'yi çekmiş. S'den sonra elif gelmiş, s'yi çekmiş, peltek s'yi. Kı harekeli. Ondan dolayı da hi'yi uzatarak okuruz. Mithakihi, rusulihi. Uzatan herhangi bir sebep yok. Harf yok. Li'yi uzatamayız çünkü uzatan bir şey yok. Hi'yi uzatacağız çünkü niye? Hi'den önce harekeli bir harf var. Rusulihi, havlehu. Bakın L harekeli. İndehu, hayrihi, şerrihi, küllühü. Bakın harekeli değil mi? Hü'den önceki harf direkt hü'den önceki harfe bakıyoruz. Harekeli. Kalbühü harekeli. Hü'den önce. Emruhü, sülüsühü, sülüsühü. Evet. Buraya kadar kıymetli izleyenler zamirden önceki harflerin harekeli olduklarını gördük ve bundan dolayı da biz zamiri olan h'yi ne yapmış olduk? Uzatarak okumuş olduk. Şimdi de bakın 5 ve 6. satırda ne var? 5 ve 6. satırda zamir olan H'den önceki harf hareketsiz. 7. satırda da zamir olan H'den önceki harf cezimli. Bundan dolayıdır ki bu sefer uzatma yapmayacağız. Nasıl okuyacağız? Fihi. Bakın fihi yapmadık. Niye? Hi'den önce hareketsiz bir harf var. Benihi. Salebühü. Katelühü. Bakın vev hareketsiz. Ondan dolayı hü'yü uzatmayız. Hareketsiz uzatmayız. Hareketsiz uzatmayız. Fealühü. Allemnâhü. Bakın neyi uzatan bir elif var. Hareketsiz bir elif. Hareketsiz bir vev. Hedeynâhü. Bakın elif hareketsiz değil mi? O zaman hü'den önceki harf hareketsiz. Ne yaparız biz? Hü'yü uzatmayız. Hedeynâhü. Hedeynâhü yaparsak yanlış yapmış oluruz. Eteynâhü. Bakın hü'den önceki harf. Hemen direkt hü'den önceki harfe bakıyoruz. Elif hareketsiz. Mesela şuraya bakın. Sülüsühü. Hü'den önceki harf direkt harekeli. Ama burada hü'den önceki harf hareketsiz. Bir elif var. Görevi ne? Neyi çekmek. Ondan dolayı biz hü'yü uzatmayız. Eteynâhü. Evet, dedik ki eğer zamir olan h'den önceki harf cezimli ise yine uzatmadan okuruz. Nasıl? Min hü. Bakın min hü demedik. Min hü. An hü. İleyhi. Aleyhi. Min hü. An hü. İleyhi. Aleyhi diye uzatmadan okuduk. Zamir H kendinden önceki harf harekeli ise uzatılarak 1, 2, 3, 4. satıra kadar bu şekilde. Cezimli ve harekesiz ise uzatılmadan okunur. 5, 6, 7. satırlar da böyledir. Bu şekildedir. Kıymetli izleyenler. Evet, bugün de dersimizde zamir olan H'yi sizlere sunmuş olduk. Kıymetli izleyenler, videomuzu tekrar tekrar izlerseniz daha da pekişmiş olur dersimiz kıymetli izleyenler. Sorumuz olur ise lütfen yorum kısmına yazınız. Öneri, eleştiri, tavsiyeleriniz varsa mutlaka yorum kısmına yazınız, bekleriz. Bakın Rabbimiz Celle Celaluhu En'am suresi 155. ayette ne buyuruyor? İşte bu indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Kur'an'dır. Öyleyse ona uyun, Kur'an'a uyun ve sakının ki merhamet olunasınız. Rabbimiz gerçek manada uyabilen ve merhameti hak eden kullarından eylesin. Evet kıymetli izleyenler, Derslerimizi genelde uzatmamayı düşünüyoruz. Uzatmadan, sizleri sıkmadan yapmayı düşünüyoruz. Eğer daha da uzun boylu anlatmamızı istiyor iseniz lütfen yorum kısmına yazınız. Bugün de dersimiz bu kadar. İnşallah bir sonraki dersimizde el takısıyla sizlerle birlikte olacağız. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Kalın sağlıcakla.